The reason I breathe.
Hepinize merhaba gençler, ben Berat.
Evet, evet.
<laughs>
Bir daha başlayalım.
Tövbe yarabbim ya Resulallah. Ee, hepinize merhaba gençler, ben Berat.
Daha başlayabilirsin.
Ee, yani iBroxy.
Bir daha başlayabilirsin.
Amına koyayım, kapa çeneni bir sik kafalı Japon.
Bir daha başlayabilirsin.
Missus Stream Berat.
Amına koyduğum Japon'u seni. Neyse, sesinizi kıstım, istediğiniz kadar konuşabilirsiniz. Zaa!
Ee,
Her neyse, gördüğünüz gibi gençler yüz aboneyi geçtim. Hepinize buradan çok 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 teşekkür ederim. Ee, gördüğünüz gibi aboneleri de buradan görebilirsiniz.
İnsan mesaj spamla.
aynen aynen.
Şimdi aşağıya yazan olur belki. Oha, kendimi gördüm videoda. Oh yeah my friend, oh my taşaklı arkadaşım, oh yeah benim. Evet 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 evet. Ensar kendi ismini çok güzel yazıyor, görüyorsunuz, Sokuk. İkinci adı Sokuk'tur Ensar'ın. <laughs> Shut the fuck up Ensar. Ee, gördüğünüz gibi gençler yüz bir abone oldum. Bunlar kim amına koyayım? Her neyse her neyse ben yüz bir abone oldum mu olmuşum. Ee, gördüğünüz gibi buradan görebilirsiniz böyle. Oh yeah my shit my nigga, oh fuck fuck fuck, oh yeah. Uuu u u u yeah yeah oh oh my god. Şunlara bakın, oh yeah oh yeah, ne kadar güzel, ne kadar güzel tatlı tatlı şeyler. Ee, gördüğünüz gibi gençler bunun için de çekiliş yapıyorum. Ee, birinciye gençler, amına koyayım benim bu P P neden değiştirm-, değişmemiş, her neyse. Sıkıntı yok. Ee, dur lan, ben şimdi birinciye ne vereyim? Birinciye ben intro intro ne lan?
Herkes trollüyor, ben niye trollemeyeyim değil mi? Hayır.
Ben intro mu yapıyorum amına koyayım?
Buyur. Aa, bu introyu verelim mi?
Hayır, o intro benim. Benim introm o.
Lan şu introyu verelim mi? Aa, bak.
Benim.
Yeah. <laughs>
O skinlerden biri benimki olması lazım. Beni öldürsün.
Hayır.
Beni öldürecek lan.
Hayır. Hayır. Lan dediğin için vallahi yapmayacağım.
Abi.
Arkadaşım, ben Serhat'ı öldürebilir miyim?
Beni sev. Abi. Beni sev.
<laughs>
Abi. Beni sev.
Her neyse gençler.
Abi sinirlendirmeye üşeniyorum.
Birinciye, e, P P thumbnail ve banner yapacağım. İkinciye thumbnail'la P P ve, e, bir dakika, thumbnail'la P P değil.
Sinirlendirmeye
İkinciye banner'la P P ve üçüncüye de banner yapacağım gençler.
Oh.
Çekilişe katılmak için abone olmanız gerekiyor. Kontrol edeceğim. Like, videoya like atın, atmasanız da hiç sorun yok.
Evet. Üçüncüye banana P P, dördüncüye banana P P, ikinciye banana P P ve birinciye banana P P.
Bir sus amına koyayım, bir kapa çeneni. Bir kapa çeneni bak. Sesini tamamen susturmayayım bak. Kapa çeneni amına koyayım. Siktir git lan.
Lan.
Ha,
Oğlum yani.
Berat yapmayı bilmiyor.
Her neyse gençler.
Tasarım yapmayı biliyor.
Eee shut the fuck up amına koyayım.
Aynen. Sen tasarımı bırak.
Kapa çeneni.
Bana
Sus,
Tasarımı bırak.
yaptırıyorsun.
siktir git amına koyayım. Sus. Oh yeah.
Oh yeah, kapattım sesinizi. Şimdi siktirin gidin. Ee, gençler, birinciye banner, P P ve thumbnail, ikinciye banner ve P P, üçüncüye de banner yapacağım. Ee, katılma şartları: abone olmanız, videoya like atmanız. Bu videoya şimdi atacağım işte. Ee, atmışsınız gerçi, sorun yok. Aşağıya Skype'ınızı veya Facebook profilinizi atın. Ama e, ben size cevap ve e, yazı yazdığım için ne diyorum amına koyayım ben? Size mesaj atacağım yani, açık olmaya çalışın. Ee, bunu ben yedisinde bunu açıklarım. yedisinde açıklarım. Aynen. yedisi pazar günü, pazartesi günü ben bunu açıklayacağım. Pazartesi çok boktan bir gün, o yüzden güzel bir şey olsun. sekizinde açıklayacağım ben bunu. Tamam mı gençler? Ha- Hadi kendinize iyi bakın, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, çekilişe de katılmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.